Merhabalar, ben Aleyna SEVİMLİ, Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda size severek okuduğum bölümümü tanıtacağım. Rekreasyon kişinin fiziksel, zihinsel, ruhsal sağlığını iyileştirerek yaşam kalitesini nasıl arttırması gerektiğine yardımcı olan çalışmaların tümüdür. Spor, sanat, sağlık ve benzeri gibi etkinlikleri bireysel, kurumsal, toplumsal düzeyde tasarlama, yürütme, yönetme ve sunum aşamalarında takip eder. Pamukkale Üniversitesi Kınıklı Kampüsü'nde bulunmaktadır. Bölümümüzde turizm rekreasyonu, terapi rekreasyonu, toplum rekreasyonu, liderlik, insan anatomisi gibi kuramsal derslerin dışında futbol, jimnastik, voleybol, doğa sporları, su sporları, kayak gibi hem uygulamalı hem de eğitim kamplarına gittiğimiz derslerimiz de bulunmakta. Derslerimizle bağlantılı olarak okulumuzda bilgisayar laboratuvarımız, spor tesisimizde ise fitness salonumuz, mücadele sporları salonumuz, yüzme havuzumuz, squash kortumuz, tenis kortlarımız gibi zengin imkanlar da bize sunulmakta. Staj ve mezuniyet projelerimize gelecek olursak üniversite ve şehir bize bu konuda çok fazla imkanlar sunuyor. Aynı zamanda Ege'nin en büyük spor tesisi olan Şehit Ömer Halis Demir Spor Tesisimizde tam ve yarı zamanlı çalışma olanağımız ve staj yapma olanağımız da bulunmakta. Ve bu da bize bundan sonraki hayatımızda çok fazla istihdam olanağı sağlıyor. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çok geniş yelpazede iş imkanlarımız var. Bunlar engelli bireylere hizmet veren kurum ve kuruluşlar, belediyenin ilgili alanları, turizm sektörü, spor kulüpleri gibi alanlarda çalışma hayatına başlayabiliyoruz. Bölümümü tercih etmemdeki sebep öncelikle derslerini araştırdım. Bana en uygun olan, en çok aktivitesi bulunan ve istihdam olanağının çok fazla olduğunu duyduğum bir bölüm olduğundan dolayı tercih ettim. Alanında yetkin hocalarımızın bulunması da bölümümü tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesiydi. Pamukkale Üniversitesi akademik anlamda öne çıkan bir üniversite olmasının yanında aktif kampüs hayatı, festivaller, konserler, bizim için düzenlenen bilim etkinlikleri, öğrenci dostu bir şehir olması, ulaşım kolaylıklarımız da benim tercih etmemdeki etkenler arasında. Bölümümüzde çok fazla imkan sunuluyor bizlere. Öncelikle hocalarımızın öğrenci odaklı olması, bizleri dinlemesi, fikirlerimize saygı duymaları ve her zaman yanımızda olmaları bölümümüzdeki en güzel imkanlardan bir tanesi. Farklı branşlar yapmamıza olanak sağlayan spor tesisimiz, aynı zamanda Basketbol Süper Ligi'ni takip edebileceğimiz PAÜ Arena'nın da kampüsümüzde bulunması. Bölümümüzden mezun olduğum zaman terapi rekreasyonunu öğrenip e, amacı sporla insanları iyileştirirken aynı zamanda eğlendirip ve öğrenmek olan bir e, özel eğitim kurumu kurmak istiyorum. Üniversitemizi tercih edecek adaylar ise eğer mesleki bir donanımla mezun olmak, aynı zamanda istihdam olanağı çok fazla olan bir bölümden mezun olmak istiyorlarsa Pamukkale Üniversitesi Rekreasyon Bölümü tam aradıkları adres. Türkiye'nin en büyük spor tesisine sahip olan Pamukkale Üniversitesi spor tutkunlarını bekliyor.